Ben hayallerimin peşinden koşarken benden salağı olmuyor. Sen istemediğin bir şeye karşı geldiğin zaman ismi idealler mi oluyor?
Bunları buldum bak. Bak bunları buldum, lütfen cevap ver, hangisi? Kurban olurum. Kocam benim. Ölecek değil mi? Böyle üstü kapalı konuşmalar falan. Bizi alıştırmak için bunu söylüyorsunuz.
Hep sevgiyi yanlış yerlerde aramışım. Beni senden başka kimse sevmemiş. Çok hata yaptım.
Babam. Canan ablaya velayet davası açıp davayı üzerine almak istiyor.
Çekti kapıyı gitti.
Biletin arkasına falan değil, resmen bizim kuzuya yazmış ya. Söz mü?
Tamam. Erkek sözü.
Tamam ulan. Galiba bu sefer büsbütün altıma kaçırdım ya. Allah değmesin yağlı boya.
Allah.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.